Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım. Yalnız program zorlu geldi bana. Hani tek önermekte de bayağı bir zorlanacağım. Önereceğim olabilir dediğim tekler var ama çok da fazla güvenmiyorum. Yani altı koşusu var ama biraz karışık duruyor. Program bu. Birinci koşuyla hemen başlayayım. Şart 3 dişi 3 yukarı İngilizlerde. 5 Ferit'in atı Favori. Hani bu atı geçebilirler burada. Favori. Bizde de favori çıksın ama özellikle yukarıdaki 6 Queen River. Sürpriz atları var. 1 gibi, <clears throat> 3 gibi, 10 gibi bu safkanlar da yazılabilir buraya ki diğer atlar da şanslı kalıyorlar bazı durumlardan. Şart 3 dişi yani biraz tehlikeli geldi burası. Şansımızı deneyelim, az at yazalım derseniz 5-6-6-5. Sürpriz at yazıldığı zaman da 1, 3, 10 gibi atları ihmal etmeyiniz. Varsa diğer atlardan sizin gördüğünüz. İkinci koşu şart 19 Maiden 2 yaşlı İngilizlerin. Burada bir nolu safkanın ikinciliklerini izledim. Yani izlemek isteyen tekrar izleyebilir. Bu at talimatlı koşuyor arkadaşlar. İkisinde de aynı yarışı yaptı. Hani öndeki atın arkasına girmeyi hedefliyor. Sürekli olarak gördüğüm bu iki yarışta da. Öyle çok hani rahat bir tek falan değil. Bir korkarım böyle atlarda da sahiplerinden de. Tercihli çıkıyor. O yüzden diğer atlara gitmek zorunda kaldım. Diğer atlarda da iyi bir at bulamıyorum. Çok öyle hani bu kesin kesin demeyelim de yani bu tek olur atalım geçelim öyle bir at da yok. 4 Ferit artılanmış orijinli bir safkan. Bakın bu da yarış yapamıyor. İki yarıştır yok. Ferit'le iyi bir yere gelebilir, kazanabilir. Genelde maidenları Ferit'le çıkıyorlar burada. O yüzden 4'ün yazılması taraftarıyım. Bir mecbur yazacağız. Ne yapacakları belirsiz. Yaptıkları çıkmamak yönünde. 2. Orijinli bir safkan. 6'nın sprinti iyiydi, ikincilik sprinti. Hep bunlar ne yapacakları belirsiz tabii ki. Diğer atlar AGF takip ediyorum. 3, 8 gibi ya da herhangi bir at gibi bir at yarış kazanabiliyor maidenlerde. Azat, burada da Azat. 4-1 yanına birkaç tane inandığınız at ilave ediniz. Bunlardan 2'ye 6'ya dikkat ediniz. Öncelikle bu atları yazmaya çalışalım. Üçüncü koşu şart 4, 4 yukarı Araplar. Şimdi 61-62'leri görmekteyiz burada 2-1. Zorlama kayıtlar. 3'te öyle bakın. Zorlama bundan birincilik gelmiyor. Tabi birincilik gelmedikçe şanslı hale geliyor. Kara Şimşek kazanabilir. Ben de favori koştu bu koşuda.
1, 2, 4 bunları geçebilen bir safkan. 1 ve 2'yi geçecek atlar. Hatta çok uygun kilolu 8 yarışın bombası. Şart 4'lerde bu tip 8 gibi atların kazandığını görebiliyoruz. 2'nin ekürüsü 5. Onun da son 3 yarışı yok. <laughs> Yarıştırmıyorlar atı. Tabii 2'yi yazdığım için 5'i ilave etmedim ama 5 de sürprizde olurdu 2 olmasaydı. Hani çok at bunlar, az at yazacak arkadaşlarımız 3'ün yanına gene 1-2 tane kendi tuttuğunuzu ilave edebilirsiniz. 3'e de çok kolay tek olur diyemiyorum. Sadece favorim iyi koşmasını ve kazanmasını bekliyorum. Artık bir zahmet kazansınlar. Hep iyi. İki yarıştır kötü tabi ama işte uygun gruplarda kalıyor bu kez de. Dördüncü koşu handikap 16 handikap 3. Burada 3 tek oynanacak bu safkan ama bu da tek çıkmıyor arkadaşlar. 4, 6 bu iki attan biri kazanır da çıkıyor. Handikap 16 ayarlı koşarlarsa şayet şart ayarlı. Yani burada direkt olarak Ferit'in atı favori koşar. Bu sebep handikap puanı ve kilosu. Altınoğlu safkan. Grubun kaliteli atı 4. Bir de kilo var artık. 4 de 3'ü de 2'yi de geçebilir safkanlar. 3'te uygun kilo. Yine 2'de uygun kilo. 3'te de bir kayıp yarışı gelme ihtimali çok yüksek. 3 yarıştır ciddi handikap puanı alıyor. Buraya tabelaya koşmaları gerekiyor 3'ü. Yani tek atmak riskli olur bu tip atları. 6-4 önerim bu iki at. Mutlaka bulunsun derim. 4 buranın sürpriz atı. 6-4. Sonra 3 gibi 2 gibi atlara yer vermeye çalışalım. 5. koşu şart 2 dişi 3 yaşlı Araplar. 1 nolu safkan mecburiyetten tek attık oldu teki. Yani rakip çok fazla yok. 2'yi geçti geride bırakmıştı. Takılacağı bir tane at var. Bu da 4 nolu safkan. Yeni koşuyor. Uygun kiloda koşuyor tabii 54'te. Bazen bu şart 2'lerde de meydan atları meydandan çıkıyorlar. Hani biri tek atacak arkadaşlarımıza olur derim. Rakip olarak yazılacaksa da AGF'ler doğru. Rakip olarak da bunun da galopları iyiydi. 4 nolu safkan 54'e 60 bir kilo farklılığı var. Hazırsa 4 AGF aldığına göre hazırdır. Namdar da çok üst düzey bir at değil. Yani çok kaliteli bir at değil. Bir nolu safkan. Handikap atı seviyesinde gördüm atı. Geçilebilir 4'e.
Diğer atları önermeyeceğim. 6. son koşusu şart 2-3 yaşlı İngilizler. Burada da 6 gibi bakın Ankara'dan getirilen biraz üst düzey yarışlar koşmuş olan bir safkan var İstanbul'da falan. Ara verdiriliyor. Buraya şart 2'ye yazılıyor. Diyorlar ki arkadaşlar Karakeçi Ekürisi, bizim atımızda bir şey kalmadı. Sakatladık atı. Buraya da yazdık. Ferit'e deklare ettik. Ne koşacak biz de bilmiyoruz. İzleyeceğiz, göreceğiz ne durumda olduğunu. Şart 2 yazılmazdı yani. Tek Demirkır buraya getirilip. Tek oynanmak pek mantıklı değil. Tabi yazacağız yani. Çok hatta mecbur yazacağız. Burayı 2 at önereceğim gene. 1 ve 2 nolu safkanlar. Bir grubun ağır kilolu atı koşar durumda. 2 İşkodralı da bu mesafelerde bazen enteresan yarışları var. Durup durup koşuyor. Çok uygun kilo ve şartta duruyor. Sürprizini de 2 nolu safkan koşabilir. Ayırmak istemedim. 1-2 sonrası hala devam ediyor. Bakın 6'ya gene güvenemediğim için 7 gibi, bazen 8 gibi bu yarışları yapabiliyor Emirganlı Kız, mesafe kısa. 15-4 gibi hani varsa sizin gözünüze takılan onlardan ilave edebilirsiniz. Değişik kurgu yapacak arkadaşlarımız. Ancak son ayakları hep dediğim şey az at geçmeye çalışın. En azından kurgu getirin, o heyecanı yaşayın. Örneğin son ayağa 2 at bekleyeceğiz altılıya. O da onun heyecanı bile yeter. 2 at, bir at da siz yazın ya da 2 at da siz yazın. 4 at beklemek bana her zaman mantıklı gelmiştir. Hepsini yazmaya kalkarsak buraya gelmez kurgular. Diyarbakır'da görebildiklerim bunlar. Hani çok içim rahat tek bulamadım. Az at geçilecek yerleri var. Yukarıdaki yarış gibi örneğin. Bu şekilde bütçeleri aşmadan kurgular yapmanızı yine tavsiye edeceğim. Kafanıza yatmıyorsa da pas geçin. İlla da oynayacak durum. Oynamak zorunda değiliz yani. Keyfine takılalım derim. Bu tip programlarda dikkatli olmakta fayda var. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.